Eyvallah, ben bir kısa açıklama yapayım lütfen. Bu kamil olgusunu birkaç cümleyle açmak istiyorum. Ara amaç Kızılbaşlık'ta kamil insan yetiştirmektir. Son amaç kamil toplumu kurmaktır. Kamil toplum tasarımımız silindiği için ortalıkta bir kamil insan söylemidir gidiyor. Bu kamil insan her şeyi değiştiriyor, her sorunun altından kalkıyor. Son amaç silindiği sürece bu kamil insan faşist söyleme yönelir. Çok dikkat etmek lazım. Son amacımızı, asıl amacımızı, toplumsal amacımızı canlı tutarsak bu bizim rüyamız, rüya görebiliriz. Yine Bedrettin'e başvurayım. İki rüya iki türlü görülür. Bir uyanıkken, bir uyurken. Uyanıkken rüya görürsek yazgımızın önüne geçebiliriz. Burada aşağı yukarı 3-3,5 saatlik bir zamanı birlikte yuttuk. Doğumunu beklemek.